Haftaya güneşli bir günle başlıyoruz. Aslında hava açık ve rüzgar da hafif hafif esmeye başladı. Ancak Meteoroloji Genel Müdürlüğü İstanbul'da dahil olmak üzere sizin de söylediğiniz gibi 23 ilde sarı kodlu uyarı verdi. Bu uyarının asıl hedefi ise rüzgar ve fırtınanın esiyor olması. Tabii ki fırtına sabah saatleri itibaren özellikle yurdun batı kesimlerinde etkili olmaya başlayacak ve lodos fırtınası güneyli yönlerden eserek kuvvetli rüzgar şeklinde etkili olması bekleniyor gün içerisinde. Tabii 23 ilden bahsediliyor. Bu iller özellikle Marmara'nın batısı, Ege bölgesi, Akdeniz sahilleri ve İç Ege ile İç Anadolu ve Kuzey Karadeniz bölgelerinde fırtınanın ilerleyen saatlerde sert şekilde esmesi, zaman zaman 50 kilometre üzerine çıkması bekleniyor. Tabii ki şu an itibariyle Çanakkale'de rüzgar esmeye başladı ama şiddetini ilerleyen saatlerde arttırılması da bekleniyor. Boğaz içine baktığımızda deniz ulaşımında henüz bir aksama meydana gelmedi ancak Kuzey Ege'de fırtınanın daha etkili olacağı noktalar var. O da Bozcaada Geyikli arasında Gestaş bir açıklama yaptı. O gün içerisinde, bugün içerisinde yapılacak feribot seferleri iptal edildi. Sadece sabah 8 seferi yapılabildi. Tabii ki şu an itibariyle Boğaz'da ve esinti de yok ama yağış da olacak zaman zaman ama ilerleyen saatlerde saatte yaklaşık 50 kilometrenin üzerine fırtınanın çıkması bekleniyor. Yarın ise bir durgunluk var ama çarşamba günü yine bu bölgede hem rüzgar hem de yağış etkisini sürdüreceğini belirtelim ve sözü buradan size bırakalım.